Milletvekili İrfan Kaplan'dan EYT açıklaması. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuşan CHP Gaziantep Milletvekili İrfan Kaplan, iktidarın yasa değişikliği konusunda çıkarlarına göre hareket ettiğini ifade ederek toplumun büyük kesiminin dertlerinin görmezden gelindiğini açıkladı. Kaplan'ın açıklamasının ilgili kısmı şöyle. Saray keyfine göre ülkeyi yönetiyor. Bir gecede sırf işlerine geliyor diye seçim yasası değiştirenler yıllardır KYK mağdurlarını görmüyor. Bu ülkenin emeklilikte yaşa takılanlarını görmüyor. İşsizlerimizi görmüyor. Emeklilerimizi görmüyor. Atanamayan binlerce öğretmen adaylarımızı görmüyor. Sağlıkçılarımızı görmüyor. Sağlıkta şiddet bu kadar artmışken sağlık çalışanlarımızı görmüyor. İntiharların çaresizlikten ne kadar arttığını görmüyor. Kadın cinayetlerini, çocuk istismarlarını ve tacizlerini görmüyor. Beşli çeteler, yandaşlar, akrabalar, yakınlar şatafat içinde yaşarken vatandaşlarımız inim inim inliyor ifadelerini kullandı.
Bir gecede sırf işlerine geliyor diye seçim yasası değiştirenler yıllardır KYK mağdurlarını görmüyor. Bu ülkenin emeklilikte yaşa takılanları görmüyor, işsizlerimizi görmüyor, emeklilerimizi görmüyor, atanamayan binlerce öğretmen adaylarımızı, sağlıkçılarımızı görmüyor. Sağlıkta şiddet bu kadar artmışken sağlık çalışanlarımızı görmüyor. İntiharların çaresizlikten ne kadar arttığını görmüyor. Kadın cinayetlerini, çocuk istismarlarını ve tacizlerini görmüyor. Beşli çeteler, yandaşlar, akrabalar, yakınlar şatafat içinde yaşarken vatandaşlarımız inim inim inliyor. Teşekkür ederim.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.